Nezaket. Edeptir nezaket, irfanlı bakış. Topluma saygılı haldir nezaket. Duruşu çiçektir, kelamı nakış. İnsanlığa giden yoldur nezaket. Dal kavuk kimisi hoyratı över, kimisi isyankar dizini döver. Kimisi pervasız küfürü sever. Sükutu altındır, dildir nezaket. Ne oğul bellidir ne de babası. Rekabete girmiş haset çabası. Kibarlık iflasta, insan kabası. Bunları terk eden kuldur nezaket. Yıkmış nezaketsiz iman bendini, esir olmuş nefsi över kendini. Kabalık mesleği şeytanın son dini, onun için geçmez puldur nezaket. Takvadır nezaket giyenler veli. İmanı süsüdür bildim bileli. Yetimdir nezaket, nebi gideli. Edepli, hayali haldir nezaket. Ömer nezaketi eyledim beyan. Nezaket yolumdur Allah'a ayan. Nezaket figanda yok mu bir duyan? Cihanda en nazik güldür nezaket.